Ee, Beşiktaş'ın da Göztepe'yle maçı var Perşembe günü. Ee, şimdi derbi sonrası tartışılan...
Liderin maçına ne zaman bakacağız? Liderin maçına.
Birazdan oraya geçeceğim. Bu tweet'i getirmek istiyorum ekrana.
Ha, tweet. He.
Önder Hoca'nın, Önder Karaveli'nin kendi kişisel hesabından yaptığı bir paylaşım bu.
Evet, çok harika.
Hikaye burada başladı. bin dokuz yüz seksen dört Şeref Stadı diyor. Haydi tahmin edin hangisi Önder Hoca? O çocuklardan.
So, e, solda oturan.
Bir dakika, bir dakika. Ho şey, hocanın altında oturan, duran mı?
Yok. Sol tarafta. Bize göre sol tarafta köşede oturan.
Oturan mı?
Bence ayaktaki e, hocanın iki yanındaki.
Yok ya, en solda sağ.
O da o da olabilir ha.
Hocanın
O da benziyor abi.
Şu uzun uzun boylu olan var ya, ben onu söylüyorum.
hocanın en uzağındaki çocuk.
O eli
Hocanın en uzağındaki çocuk hoca.
Oturan mı, ayaktaki mi?
Ayakta, ayaktaki.
ayak
Serdar?
Önder Hoca o.
Önder Hoca hangisi olabilir sence?
Ben şuradan bakayım, daha net görüyorum.
Ha, yakından bakmak için mi?
Evet.
Yok ya, Önder Hoca o.
İzleyicilerimize de soralım.
ben yukarıdaki hocanın e, sağ kolunun iki yanındaki uzun boylu olanı söylüyorum.
Sen biliyor musun Melike?
Ha.
Biliyorum.
Ha,
Nereden biliyorsun?
Öğrendim.
Omuzundan kol sarkan
Ha.
ha omzundan kol sarkanı söylüyorum ben abi.
mı sen? Ha, evet.
Evet, o da benziyor. Doğru.
Öğrendim e, kulüptekilerden.
Yalnız hoca da şey, e, Serpil Hamdi Tüzün ceketi ve kazağı giymiş. Serpil Hoca'ya da buradan sevgiler yollayalım.
Sevgiler.
Hocanın ismi belli değil değil mi bu hocanın?
Onu öğrenmedim.
Hmm.
Söyleyeyim mi Serdar, baktın mı?
Bakıyorum şu an.
Evet, bin dokuz yüz seksen dört yılından bir fotoğraf paylaştı Önder Hoca.
Hocanın yanındaki.
Değil. Söyleyelim, Selahattin Kınalı bildi.
Değil mi?
Sol en başta ayakta duran çocuk Önder Karaveli'ymiş.
Ayakta duran.
on yaşında falan herhalde burada. dokuz on yaşları.
Ondan çoktur da.
Evet.
Sanki on, on iki, on iki filan.
Olabilir o yaşlarda muhtemelen.
Ha.
Kaç yaşında?
Hiç değişmemiş, aynı duruyor. Nasıl tanımadınız anlamadım.
Allah Allah.
Peki bu, bu
Vallahi aynı duruyor.
<laughs> Ben de
sahada bu sahada oynayan var mı aranızda?
Var.
Ben de oynadım.
Ha, sen ne oynadın?
Kö
Biz okul maçı oynamıştık.
Yok.
Okul maçı oynamıştık.
Ben amatör, amatör maç oynadım.
Ben abi de, ben daha ufaktım abi.
Ha, yok, amatör değil. Ya öyle İstanbul'da amatör futbolum yok.
Kömür, kömür tozuydu biliyorsun.
Deli misin?
Ben ufaktım abi. Ben Çağlayan Stadı'nda oynadım abi.
şimdi e, bu tweet'i getirdik ya ekrana, konuşacağız. Bir haberimizi de getirelim ekrana. E, ilk yarı bitene kadar Beşiktaş'ta Önder Hoca ile yola devam edilecek. Detaylara bir bakalım. Evet, aslında derbi öncesinde de teknik adam arayışları sürerken, işte Bruno Hoca ile ilgili o çalışmalar sürerken bir tarafta hep Önder Hoca ile devam edilmeli görüşü hakimdi. Hatta devre arasına kadar değil, sezon sonuna kadar da. Sizlerin de aslında düşüncelerini bu konuyla ilgili merak ediyorum. Ki yani o iki maçtır Önder Hoca güzel izlenimler veriyor. Hem saha içinde kenarda yaptıklarıyla hem maç sonu açıklamalarıyla. Serdar, seninle başlayayım.
Bu arada o fotoğrafta bir arkadaşım vardı. Ona çok benzettim. Bu sen misin diye.
O muymuş?
Oymuş. Adı Sa- Sait.
Aa!
Ee, evet dedi. Halen zaten Önder Hoca ile görüşüyor. Önder Hoca ile ortak arkadaşımız.
Aa çok güzel.
Çok güzel bir ekip onlar.
<laughs> Çok güzel hikaye.
Ee, halen birbirleriyle görüşüyor. Hatta Sergen Hoca da e, o dönem e, o takımda e, oynamış. Herhalde onlardan bir,
Bir üsttür belki.
Belki
bir, bir yaş daha fazla olabilir belki. E, ama çok güzel bir ekip. Çok güzel insanlar. Ya Allah Önder Hoca'nın tabii e, yüzüne güldü. Yani şans faktörü de evet soldan üçüncü olan bizim evet Sait e, çok da sevdiğim biri.
üçüncü olan mı? Senin arkadaşın. Yani Önder Hoca'nın yanındakinin yanındaki mi?
Evet,
Evet, evet.
Ayakta.
evet.
Tamam.
Zaten direkt baktım Esmer bu sen misin diye.
Helal olsun sana. Nasıl benzettin ya?
Hakikaten ha.
Önder Hoca'yı bulamadık ama. Önder Hoca, hocanın yanındaki de Önder Hoca'ya benzettim ben.
Önder Hoca'ya mesela Serhan'ın söylediği çocuğu da ben benzetmiştim. Anlamak zorla, zor oldu.
Ad- Adam oldu da şimdi. <laughs> Büyüdü.
Şimdi tabii e, derbideki oyun. Bak hoca dedi ki skor olarak değil ama biz oyun olarak kazandık dedi.
Evet.
E, Kayseri maçı önemli tabii ki.
Önemli.
E, o dönüş, oyuncu değişiklikleri, Oğuzhan performansı, oyuncuların performansı, ya futbolcularla olan o şeyi, taraftarın sevmesi, basın toplantılarındaki düzgün konuşması, düzgün Türkçe kullanması.
Kimilerine batsa da. Hı.
Evet yani çok güzel bir Türkçe, çok güzel bir ses tonu. Bayağı bildiğimiz bir insan gibi, yani Türk vatandaşı gibi, yani Türkçe konuşan bir insan gibi konuştu.
Harika. Ben bir Abdullah Avcı'yı söylüyordum. Şimdi Önder Hoca'yı görüyorum böyle güzel konuşan.
Yani bugün e, futbol dünyası içerisinde Türk Dil Kurumu'na gidelim ya da işte spikerlik şeyine gidelim.
Hı.
Hepimizin arasında Önder Hoca biraz ön planda olur diye düşünüyorum Türkçesiyle.
Kesinlikle.
Güzel bir Türkçesi var.
Kendine yatırımı var.
Onun hakkını verelim.
Kendi anlatabiliyor tabii ki.
E tabii ki e, güzel ifade ve taraflı tarafsız herkesin sevdiği bir figür haline geldi. Çünkü biz futbolumuzda o kadar enteresan şeyler yaşanıyor ki, o kadar kaotik ortamlar yaşanıyor ki böyle bazen güzellikleri gördüğün zaman renk ayrımı yapmadan herkes ona sahip çıkıyor.
Evet.
İşte nedir? Marka değerini, e, marka değerini arttıran şeyler bunlar. Bir ligin, bir ülkenin futbol kültürünü daha yukarıya çıkaran şeyler bunlar. Önder Hoca bugün Galatasaray'ın da başında olsaydı, Fenerbahçe'nin de Trabzon'un da başında olsaydı yine aynı olumlu mesajları alırdı. Saha içine bakalım. Ben birkaç teknik adamla konuştum. Oynattığı oyun, işte efendime söyleyeyim, oyuncu hamleleri, e, oyuna müdahaleleri falan yerinde. Yani tabii ki
Sence sence niye üçlüye dönmedi?
üçlü, bakın şimdi offside olayı vardı eskiden. Futbolla ilgisi olmayanlara offside sorduklarında anlatabiliyoruz biraz.
Fakat üçlüyü anlatamıyorum. <laughs> Orada tıkanıyorum. <laughs> Onun Pereira herhalde çok iyi anlatır.
Hayır.
Şimdi burada tabii
Hayır, hep böyle yeni bir şeyler yapmaya meraklıdır ya. Adam hiç taşlarla oynamadı abi. Sad sadece koçum dedi ya.
e, Serdar'ı bir oynattı. E, orada eksik olan başka bir şey.
<laughs> Sadece akılla,
E, orada
Ama aynı şey, bak
yürekle oynadı.
eksik orada
aynı şeyin daha büyüğü şeyde var. Medipol Başakşehir'de var.
bak orada eksik olan işte eksik olan şey havanın değişmesi lazım.
Tabii. Evet.
Şimdi hoca değişiklikleri o yüzden yapıyor. Yani Sergen Hoca da, Aykut Hoca da, Şenol Hoca da ayrılıklar yaşadı.
Tabii.
Bunlar kötü hocalar değiller ama bir hava bozuldu mu bir yerde, mağlubiyetler üst üste geldi mi bir değişimin yaşanması şart oluyor.
O Pjanic'in filan e, koşa koşa gidip hocaya sarılması sanki şey Beşiktaş'ın çocuğu yani Pjanic burada doğmuş büyümüş.
Altyapıdan çıkma gibi değil mi?
Evet. Yani çok enteresan geldi bana.
Bak
Sergen Hoca'ya mesaj veriyorlar.
dün derbiden sonra derbiden sonra bazı futbolcular bir futbolcunun evinde toplandılar.
Sozan'ın mı?
Ljajic.
Hı.
Çok enteresan.
Evet.
Seviyorlar çünkü.
Evet. Ljajic zaten sevimli çocuk canım.
Ya ama işte Sergen Hoca'nın da haklı olduğu noktalar var.
Yavuşuklu.
Yani elinden geleni yaptı, sahip çıktı.
E, tabii ki vardır.
Kötü oynadığı zamanda da oynattı.
Sen bize şunu söylüyorsun. E, Önder Hoca e, kalırsa Ljajic'i yine takıma kazandırır.
O yani o yönetimin de alacağı karar. Onu tek başına tabii ki.
Tabii tabii talepte bulunursa yönetim ne? Parasını veriyorsun bari çalıştır.
Öbürleri mesela yönetim tarafından.
Abi Sergen kazandıramadıysa kimse kazandıramaz.
Ö- öteki oyuncular direkt yönetimin kararıydı ama Ljajic hoca kararıydı değil mi?
O tabii tabii. Hoca kararıyla.
Serdar bitti mi sözlerin? Bir sorum olacak sana.
Abi sen daha konuşacak mı?
Yok soracağım, soru soracağım.
Ha, aman abi.
Niye konuşmayacağım?
Sıkıştırmaya
İ, i,
Aa, adamlar ne?
geldi.
Moderatör konuşamadı ya.
Yok ya şaka yaptı ya.
Oğlum ne yapmaya geldik buraya oğlum?
Abi anlat da yani bu kadar uzun olmaz.
Konuşmaya geldik biz.
Kum, kum saatinin kumu bitti be.
Anlatmayacağım kardeşim, soru soracağım dedim sana.
Sana soru soracakmış ya.
Kısa olsun lütfen.
Salih niye yoktu?
Bunu ben de merak ediyorum. Öğrenip söyleyeceğim abi.
Peki.
<laughs> Ama Salih'i de e,
Mesela Ljajic'le Salih'i de biraz öpüştürün. Yani Ljajic'i kazanmaya çalışın.
kazanabilirsin tabii.
Niye Salih kazanılmaya çalışılmıyor mesela?
Ya Salih'e beş yüz bin euro veriyorsun, Ljajic'e üç milyon euro da ondan daha çok acıtıyor adamı yani.
Ondan tamam.
Onun kazanması lazım.
Ben yani Ljajic'i kazanma olayı demiyorum. Yani futbolcuların e, Ljajic'e olan bakışı.
Tabii onu sahiplenmesi.
Şimdi acaba hani Sergen Hoca'ya olan bakışları geçen sene bir sıkıntı yoktu. Bu sene ne diyorum? İşler kötü giderse fatura hocaya kesilir. Nitekim öyle oldu. Yani buranın tek suçlusu o değil. Bir dakika. E, oynamadı bazı oyuncular.
Evet.
Ya şu anki Batshuayi iki hafta önceki Batshuayi'yle futbol konuşmaz. Git arkadaş sen ben sende futbol falan konuşmaz. Sen futbolu bilmiyorsun der. Bu Pjanic iki hafta önceki Pjanic'le konuşmaz ki. Souza da öyle. Bu hava değiştiği zaman o Kayseri maçındaki galibiyet son anda gelince, geriden gelince havada değişince hal böyle oluyor.
O Souza'nın sevinci falan Fenerbahçe ile ilgili olduğunu sanmıyorum. Hakikaten birikmiş bir enerji var içeride.
Bana da öyle geldi.
Hani fay hattındaki bu birikmiş enerji gibi.
Niye Fenerbahçe maçında boşalıyor bu enerji o zaman?
Bunun bir
Sıradaki maçı oydu da ondan.
E derbi.
ama çok farklı bir maç oldu.
Abi abi yani kendisi için de çok farklı oldu.
Ne olur?
Oynattırma abi. Vitor Pereira oynattırmasın.
Ama şimdi otomatikman tabii ki o formada he?
Oynattırma abi. O orta sahada sen bile sen bile oynarsın abi.
E, tabii ki çok serbest kaldı. Ben oynarım ya. <laughs>
Biraz antrenman yaparsa oynarsın. Gürcan abi oynayamaz.
Halı saha oynuyor zaten o.
Oynuyorum oynuyorum haftada üç gün.
Devam mı? Üç gün.
Tabii tabii haftada üç gün devam.
Var mı bir değişiklik?
Yok on gram.
Bu bu Önder Hoca'nın bu e, şimdilik Önder Hoca ile devam gibi gözüküyor ama bu iş sezon sonuna kadar gidebilir, oraya gidecek gibi gözüküyor.
Yayınlayalım ama.